Süleyman Demirel Üniversitesi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik yılı mezuniyet töreni gerçekleştirildi. Isparta Atatürk Şehir Stadyumunda gerçekleştirilen törende aileler de yeni mezunları yalnız bırakmadı.
Bugün Süleyman Demirel Üniversitesi'nde hem öğrenciler için hem de onları seksen bir ayrı ilden gelip yalnız bırakmayan aileleri için çok özel ve heyecan verici bir gün. Unutulmaz bir an yaşanıyor Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencileri için. Onlar artık Süleyman Demirel Üniversitesi'ne buruk bir veda bırakıyorlar. Bizler de yıllarca emek veren mezunları ve ailelerini tebrik ediyoruz.
Yeni mezunların aileleri duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Yeğenim mezun oluyor bugün. Çok heyecanlıyız, gurur verici ama çok büyük bir kalabalık da var burada. Ee, bekliyoruz heyecanla.
Mutluyum, yeğenim var. Törene geldim. Fethiye'den geliyorum.
Hayatta geçmez bu dört sene demiştik. Şimdi göz açıp kapayıncaya kadar geçti. Başarılar diliyorum. Yolu sonu hep açık olsun yolları.
Çok arkadaşımız bugün mezun olacak. Kendilerine e, iş hayatında da başarılar diliyoruz. E, başarıları daim olsun. Tebrik ediyoruz hepsini.
İki yılda çok samimi bir arkadaş edindim. Benim için kardeşim gibi oldu. Onun mezuniyeti için geldim. Öncelikle onun ve sonra bütün e, üniversite arkadaşlarımızın mezuniyetini kutlarım. Umarım hayatlarında çok iyi yerlere gelirler.
Mutluyum. Kardeşim doktor oldu, diş doktoru oldu. Ailemizin bir geleceği ve kariyeri. Onun için mutluyum.
Yeğenim mezun oluyor. Çok güzel, mutluyuz. O da sevinçli. Başka ne isteriz? Onun için geldik, bu sıcakta katlanıyoruz.
Yıllarca verilen emeğin ardından diplomalarını alan yeni mezunları ve ailelerini tebrik ediyoruz.